Gizli Tatlar kanalına hoş geldiniz. Malum artık yaz geldi. Taze taze meyvelerimizi, sebzelerimizi alabiliyoruz. Peki bunları kışa nasıl saklayabiliriz, nasıl kullanabiliriz? Bundan bahsedeceğim size. Bugün de ilk olarak bezelye ile başladım. Tam mevsimi. Bunu derin dondurucuda nasıl saklıyorum size göstermek istedim. Öncelikle bezelyemizi ayıklayarak tabii ki işe başlıyoruz. Oldukça kolay zaten bezelyeyi saklamak. Haşlamayacağız kesinlikle. Gayet pratik, kolay bir şekilde. Bezelyemizi ayıkladıktan sonra direkt yıkayacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde ayıkladıktan sonra şöyle bir, eğer içinde çürüğü falan varsa alalım. Ve güzelce soğuk suyla yıkayalım arkadaşlar bezelyelerimizi. Evet, zaten içinde çürük, kötü bezelye varsa üste doğru çıkar, görürsünüz. Bu şekilde güzelce şöyle ovalayarak yıkadıktan sonra bir süzgeç yardımıyla süzelim ve kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Bezelyelerimi şöyle iyice süzdürdüm. Bu şekilde biraz bekleyeceğim. İyice suları gitsin diye. Sonra bir tepsiye yayacağım arkadaşlar. Kuruyacak. Siz daha fazla yapacağınız için şimdi ben size göstermek için az miktarda bezelye kullandım. Onu güzelce daha güzel bir şekilde yıkayın. Gerekiyorsa da biraz sirke döküp bekletebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yemek yapmayı hepimiz çok seviyoruz ve güzel yemek yapmak için de gerçekten kullandığımız malzeme çok önemli. Bu şekilde saklayarak taze taze kullanırız ve yemeklerimiz gayet güzel, lezzetli olacaktır. Evet, şöyle bir tepsinin üzerine temiz bir mutfak örtüsü serdim. Ve süzgeçteki bezelyelerimi üzerine güzelce döküp şöyle bir yayacağım ki iyice kurusunlar.
Bu şekilde kuruduktan sonra da poşetleyeceğiz. Oldukça basit zaten. Haşlama derdi yok. Ayıklıyoruz sadece. Ve gönül rahatlığıyla kullanabiliriz bezelyelerimizi. Size zaten bezelyeli tariflerde atacağım arkadaşlar. Evet, bezelyelerim gördüğünüz gibi kurudular. Şimdi artık poşetleme kısmına geçebiliriz. Şöyle güzelce poşetleyelim. Miktarı tamamen size kalmış dediğim gibi. Yani poşetlere çok fazla koymanızı önermiyorum tabii ki. Azar azar koyarsanız en azından kullanacağınız şeye göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü derin dondurucudan çıkardığımız şeyleri ben hani tek kullanımda bitsin taraftarıyım. Ben poşeti şöyle size göstereyim. Ben bağlamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kilitsiz poşette havasını aldırıyorum. Şöyle bastırarak ve bu şekilde şöyle düzelterek, hatta çekeyim. Şöyle bastırarak düzeltiyorum. Bu şekilde çok düzenli oluyor. Üst üste koyması basit oluyor ve daha az yer kaplıyor. Size tavsiyem bu şekildedir. Bunu şimdi dolabıma, derin dondurucuma katacağım ve istediğim zaman çıkartıp kullanacağım arkadaşlar. Kesinlikle taze sebzeleri bu şekilde saklayabilirsiniz. Zaten devamında atacağım size. Çok da güzel oluyor. Taze taze hormonsuz bir şekilde tüketmiş olursunuz. Bugünlük benden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.